Mehmet. Gel torunum yanıma bir gel.
Buyur dedem.
Oğlum beni bir kaldır şöyle, önemli bir şey konuşacağım sana.
Tabii dedem, tabii. Kalk dedem, buyur. Oy. Buyur dedem.
Oğlum.
Buyur dedem.
Benim oğullarımı ara. Onlarla önemli bir şey konuşacağım.
Tamam dedem, hemen hallediyorum.
Ara buraya çağır.
Hayırdır inşallah ya, ne olduysa. Efendim? Tamam. Tamam. Tamam, abimle görüşeyim, geliriz biz bize. Tamam, çıkıyoruz şimdi hadi. Hadi görüşürüz.
Hoş geldiniz amca baba.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur.
Aklın yeni.
Amcam benim ya.
Gel oğlum gel.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm baba. Mehmet yeğenim, bize bir iki sandalye kap.
Tamamdır amca.
Oğullarım.
Buyur baba.
Sizinle önemli bir şey konuşmak için çağırdım sizi.
Tabii.
Geç otur.
Amca.
Oğullarım. Git içeri, işine gücüne bak.
Tamamdır dedem.
Batuhan, Eren, oğlum ben hastayım artık. Ne olacağı belli olmaz. Sana merkezdeki daireyi, sana da havaalanının yakınındaki tarlayı vasiyet ediyorum. Anlaşın, aranızda helalleşin oğlum.
Ya babacığım, bana merkezdeki daireyi bırakıyorsun da abime havaalanındaki arsayı bırakıyorsun. Sence eşit mi bu yani? Ben bilemedim açıkçası. Böyle şey mi olur ya? Ya ikisi de satılacak, bölüşülecek ya da başka şekilde.
Batuhan. Gel biz seninle dışarı çıkalım. Dışarıda konuşalım bunlar, gel.
Oğlum.
Oğlum sen manyak mısın? Hasta adam yanında niye mal davası yapıyorsun? Yapılacak yer mi yani orası?
İyi yeri kaptınız tabi. Tuzunuz kuru. Vallahi ben bilmiyorum artık. Nasıl olacak? Tamam yeri zamanı değil de. Ne zaman konuşacağız bunu abi? Sen söyle o zaman. Yani ben havaalanının yanındaki arsayı istiyorum. Ya değişelim ya da aramız bozulur. Haberin olsun yani.
Ne hayırsız evlatlarmış. Geldiler elimi bile öpmeden. Geçtiler oturdular. Şimdi de mal kavgası yapıyorlar. Şunlara bak.
Oğlum yok lan arsa marsa. Herkes vasiyete göre hareket etsin. Alabiliyorsan al.
Ne demek yok abi ya? Öyle bir şey mi var?
Yok arsa marsa. Vasiyete göre hareket ederiz. Herkese ne düşüyorsa o.
Mehmet! Torunun bilgisayarını da al gel.
Tamamdır dedem.
Buyur dedem.
Gel otur oğlum yanıma.
Tabii. Ne oldu?
Aç bilgisayarını.
Açayım dedem.
Benim bütün mal varlığımı lösemili çocuklara bağışla. Bu hayırsızlara hiçbir şey yok.
Dede, amcamlar ne der?
Bağışla oğlum. Bu hayırsız evlatlara hiçbir şey yok.
Tamamdır dedem. Sen bilirsin, sen istersin.